Merhaba arkadaşlar, yeni bir videoyla tekrar karşınızdayız. Ford Courier yağ bakımını sıfırlayacağız şimdi. Çalıştırıyoruz. Az önce biz onun yağını değiştirdik. Şu işareti kaldıracağız üstünden. Şimdi ne yapıyoruz? İlk önce aracı stop ediyoruz. Daha sonra gaz ve fren pedalına sonuna kadar basıyoruz. Kontağı açıyoruz. 10 saniye 15 saniye bekliyoruz. 15 saniye bekledikten sonra kontağı tekrar kapatıyoruz. Şimdi işlemimiz devam ediyor. Yani kontağı açmadan önce fren ve pedal gazına basıyorsunuz. Ondan sonra kontağı açıyorsunuz. 10 saniye bekliyorsunuz. 10 saniye 15 saniye bekledikten sonra kontağı kapatıyorsunuz. Şimdi kontağı kapatıyorum. Tekrar açıyorum kontağı. Ayağım hala gaz ve fren pedalında. Şimdi kapatıyoruz tekrardan. Aracı çalıştırıyoruz. Evet arkadaşlar, işlem tamam. Yağ bakım göstergesini sıfırladık.